Borsadan hani o bildiğimiz hisse senedi alır gibi ev alabileceğinizi söylesem. Kulağa biraz bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama bu fikir Türkiye'de on binlerce hatta yüz binlerce yatırımcının aklını başından aldı. Peki bu sistem gerçekten ev sahibi olmak için yeni bir kapı mı aralıyor yoksa büyük bir hayal kırıklığı mı? Hadi gelin bu meselenin en derine inelim. Soru bu kadar basit ve net aslında. Borsadan ev alınır mı? Yani o küçük birikimlerinizle tıklayarak bir daire sahibi olmaktan bahsediyoruz. Finans dünyası ile emlak piyasasının bu ilginç evliliği. Acaba bu vaat gerçeğe dönüşebilir mi? İşte bu bölümde tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Ah, o ev sahibi olma hayali. Hepimizin kurduğu bir hayal değil mi? Ama son yıllarda artan fiyatlar, o ulaşılmaz kredi koşulları bu hayali birçoğumuz için sanki bir sonraki bahara, hatta belki de bir sonraki on yıla erteledi. Peki ya bir alternatif yol varsa, hem de hiç aklınıza gelmeyecek bir yerden? İşte o alternatifin adı gayrimenkul sertifikası. Şimdi olayı basitleştirelim. Gözünüzde milyonlarca liralık devasa bir konut projesi canlandırın. İşte bu sistemi kuranlar o projeyi alıp sanki bir pizza dilimi gibi binlerce hatta milyonlarca eşit küçük parçaya bölüyorlar, her bir parçaya da sertifika diyorlar. Ve bu sertifikalar aynen bir hisse senedi gibi borsada alınıp satılıyor. Yani siz bütçeniz ne kadarsa o kadar sertifika alarak o dev projeye minik bir ortak oluyorsunuz. Peki bu sertifikaları aldınız diyelim. Önünüzde iki temel yol var. Birincisine asli edim deniyor. Bu yoldaki amaç çok net. Sabırla, teker teker o sertifikalardan biriktirip en sonunda bu daire benimdir demek. Yani tapuyu hedefliyorsunuz. İkinci yol ise tali edim. Burada niyetiniz ev almak değil. Amacınız daha çok bir hisse senedi gibi bu sertifikaların borsadaki fiyatı yükseldiğinde satıp kar etmek. Yani bir yanda somut bir ev hayali var, diğer yanda ise finansal bir yatırım kazancı. Tamam, teori kulağa hoş geliyor. Peki bu sistem gerçek hayatta, pratikte nasıl işledi? Gelin şimdi hep beraber Türkiye'deki en büyük ve en çok konuşulan örneğe, yani Damlakent projesine bir bakalım. Damlakent Projesi, İstanbul'un gelişen bölgelerinden Başakşehir'de arkasında TOKİ ve Emlak Konut gibi iki devin olduğu devasa bir girişimdi. Projenin temel felsefesi şuydu: küçük birikimleriyle kenarda bekleyen yüz binlerce insanı da bir şekilde konut piyasasının içine dahil etmek. Rakamlara şöyle bir baktığımızda mesela altmış iki metrekarelik bir bir artı bir daireyi alabilmek için tam altı yüz otuz bir bin tane sertifika toplamanız gerekiyordu. Halka arz fiyatıyla çarptığımızda bu yaklaşık dört nokta sekiz milyon liralık bir değere tekabül ediyordu. Eğer hedefiniz biraz daha büyük, seksen sekiz metrekarelik bir iki artı bir daire ise o zaman gereken sertifika sayısı sekiz yüz altmış üç bine, toplam değerde altı buçuk milyon liranın üzerine çıkıyordu.
İşte sistemin belki de en can alıcı, en cezbedici noktası tam da burasıydı. Bir adet sertifikanın fiyatı sadece yedi lira elli dokuz kuruştu. Yani bir kahve parasına milyonlarca liralık bir gayrimenkul projesine ortak olabilme fikri. Bu özellikle küçük tasarruf sahipleri için gerçekten de muazzam bir fırsat gibi görünüyordu. Peki hayal kırıklığı mı yoksa bir fırsat mı? Kağıt üzerinde her şey mükemmeldi. Arkasında TOKİ güvencesi var, giriş bedeli çok düşük ama piyasa işlem görmeye başladığında verdiği tepki herkesi ama herkesi şaşkına çevirdi. Bakın, talep toplama sürecinde olanlara inanamazsınız. Borsa İstanbul tarihinde bir rekor kırıldı. Tam tamına yedi yüz yetmiş bin yatırımcı bu projeye girmek için sıraya girdi ve ortaya yirmi bir nokta dört milyar liralık akıl almaz bir talep çıktı. Artık herkesin beklentisi netti. Sertifika işlem görmeye başladığı an tavan yapacak, herkes kazanacaktı. Ama olmadı. Bütün bu beklentilerin tam tersi yaşandı. Damlakent sertifikaları borsadaki ilk işlem gününde çat diye taban fiyata düştü. Yani daha ilk günden yüzde on değer kaybetti. Milyarlarca liralık rekor talebin ardından gelen bu çakılma yatırımcılar arasında tam bir şok dalgası yarattı. Peki nasıl olur? Herkesin aklında tek bir soru vardı. Milyarlarca liralık bu devasa talebe rağmen bu kağıt neden düştü? Cevap aslında projenin fiyatının içinde saklıydı. İşte uzmanlar bu noktaya parmak basıyor. Mesela Altın Emlak Global'den Mustafa Hakan Özelmaçlıklı diyor ki, değerleme raporlarına baktığımızda aslında ortada pek de iskontolu bir fiyat yoktu. Yani projenin halka arz fiyatı aynı bölgedeki hatta hemen taşınabileceğiniz başka evlerin fiyatlarından daha pahalıydı. Kısacası yatırımcılar ucuza bir şey aldıklarını düşünürken aslında piyasa değerinin bir tık üzerinden alım yapmışlardı. Bu ani düşüş yatırımcıları doğal olarak tam ortadan ikiye böldü. Bir yanda borsadan hızlıca alsat yapıp kâr etmeyi uman kısa vadeli yatırımcılar vardı. Onlar için bu durum tam bir fiyaskoydu, hayal kırıklığıydı. Ama öbür yanda asıl amacı ev sahibi olmak olan, yani o asli edim yolunu seçen uzun vadeli birikimciler vardı. Onlar içinse bu düşüş, "Aa ne güzel, daha ucuza sertifika toplama şansımız oldu" anlamına gelen bir alım fırsatıydı. İşte bu ikinci bakış açısını gayrimenkul uzmanı Profesör Doktor Ali Hepşen çok güzel özetliyor. Diyor ki bu düşüşe bir başarısızlık olarak bakmamak lazım. Bu sisteme girmek isteyen bir yatırımcı için daha uygun bir fiyat seviyesi, bir eşik olabilir. Yani aslında bu düşüş piyasanın kendi kendini dengelemesiydi. Ev alma niyeti ciddi olanlar için oyun daha makul bir yerden başlamış oldu. Peki bu inişler çıkışlar, bu hayal kırıklıkları ve fırsatlar, bütünü bu yaşananlar bize bu yeni yatırım aracının geleceği hakkında ne söylüyor? Piyasalar için bu ne anlama geliyor?
Tabii ki her yatırım gibi burada da pembe bir tablo yok, riskler var. Hukukçuların altını çizdiği birkaç önemli nokta var. Birincisi, projenin zamanında bitip bitmeyeceği riski. İkincisi, emlak piyasası bu, fiyatlar dalgalanabilir, sertifikanın değeri düşebilir. Üçüncüsü, borsanın kendi genel çalkantıları var. Ve belki de en önemlisi, hedeflediğiniz daire için gereken o yüz binlerce sertifikayı biriktiremeden yarı yolda kalma riski. Aslında bu fikir öyle gökten zembille inmiş bir fikir de değil. Şöyle bir geriye gidelim. yüz yıl önce New York'taki o dev gökdelenlerin bir kısmı benzer yöntemlerle finanse edilmiş. Türkiye'de de bin dokuz yüz seksen dokuzda TOKİ'nin bir halkalı projesi denemesi var. iki bin on yedide ise işin yasal çerçevesi daha net çizilmiş. Damlakent'in farkı ne peki? Bu eski fikri alıp günümüz teknolojisiyle ve devasa bir ölçekte yeniden hepimizin gündemine sokması oldu. İşte bu modern ve büyük ölçekli uygulama sektörün önde gelen isimlerini de oldukça heyecanlandırıyor. Mesela GYODER Başkanı Neşecan Çekici, bu sertifikaların sadece yeni evler yapmak için değil, Türkiye'nin kangren olmuş sorunlarından biri olan kentsel dönüşümün finansmanı için de müthiş bir araç olabileceğini söylüyor. Bu çok önemli bir potansiyel. Sonuç olarak geldik yine en başa. Gayrimenkul sertifikaları, borsadaki ilk gününde yatırımcısını üzen bir hayal kırıklığı mı, yoksa ev sahibi olmak isteyenler için gerçekten de yepyeni bir fırsat kapısı mı? Bu enstrüman gelecekte konut piyasasını daha ulaşılabilir, daha adil bir hale getirecek mi, yoksa sadece yeni bir al-sat spekülasyon alanı olarak mı kalacak? İşte asıl cevaplanması gereken soru belki de bu. Ve bu sorunun cevabını da bize zaman ve tabii ki piyasanın kendisi gösterecek.